Videomda otomatik olarak ürünlerimizi Amazon'a veya istediğimiz herhangi bir platforma, eBay olsun, Walmart veya kendi mağazamıza Shopify veya WordPress, WooCommerce, BigCommerce herhangi bir yere yüklemekten bahsedeceğim. Aslında bu konunun üzerinde çok durmuyordum çünkü manuel olarak tercih ediyordum. Biliyorsunuz işte quantity olarak bir tane, iki tane, maksimum üç tane girilmesinden yanayım. İşte bir sürü ürün girdiğinizde başınız da ağrıyor. Hele yeni başladıysanız, yani işte bilmeyenler için biraz sıkıcı bir durum. Sıkıntı oluyor. İşte fatura konuları vesaire. Fakat şu bahsedeceğim site Inventory Source, zaten isminden de belli olduğu gibi stok kaynağı demek. İşte bir sürü ABD'li tedarikçiler var, siteleri var. Şununla da otomatik olarak işte ürünlerimizi mağazamıza çekebiliyoruz. Fakat şöyle bir durum da var. İşte ücretleri vesaire. Şuradan gördüğünüz gibi işte retailer, tedarikçiler için bakmayacağız. Şurada gördüğünüz gibi easily integrate, yani kolaylıkla yükleyebiliyoruz, entegre edebiliyoruz. Ve şu kısım tedarikçiler, supplier, işte on screen, electronics, yani bir sürü işte tedarikçi siteleri var. Ve channel, işte platformalar, Amazon, Shopify, Walmart, BigCommerce, WooCommerce, WordPress, çok yani bir sürü sitede var. Peki nasıl çalışıyor? Dropshipping'i biliyorsunuz. İşte müşteri geliyor, siparişini veriyor. Tabii sattığınız yere. İşte diyelim ki Amazon, eBay, Walmart herhangi bir yere, bakın gördüğünüz gibi şurada platformalar var. İkinci olarak otomatikman siparişiniz dashboard, yani sitenizin şu inventory source panelinizde gözüküyor. İşte Oberlo gibi aynen işi otomatike döküyor. 3. Tedarikçiniz otomatikmen, şimdi Oberlo'da kendimiz yapıyorduk AliExpress'ten. Tamam, birkaç tıkla yapıyorduk fakat şurada otomatikmen tedarikçi biliyor ve siparişinizi siz demeden bile otomatikmen işte gönderiyor. Ek bir işte bilgiye de ihtiyaç yok çünkü zaten şu her şeyi işte kayıt olurken yapacaksınız. Tedarikçinizi önceden seçeceksiniz ve önceden de satacağınız yeri de seçeceksiniz. Mesela tedarikçiniz diyelim ki OnScreen ve satacağınız yer Amazon ve OnScreen zaten önceden bilecek ki şu satıcı Amazon'a benim ürünlerimi satıyor. Yani otomatikmen de order, işte sipariş olduğunda da şu gönderecek. 4. Tracking number yine otomatike dökülüyor iş ve otomatik olarak alacaksınız işte tracking number ve otomatikmen güncellenecek statünüz, yani sipariş statünüz, kargo statünüz ve müşteri de bildirim e-maili, yani e-postası alacak. İşte şu dörtlü şekilde dört yolla iş tamamlanıyor. Kayıt olmak için Get Started diyoruz arkadaşlar.
Şöyle aslında çok kolay. Kayıt olmak da kolay. Arkadaşlar, e-mailiniz şöyle bir şey yazalım. Parolanız create free account. Kayıt olma ücretsiz. İşte isminiz, soyadınız, telefon numarası zorunlu değil ve kazancınızı belirtiyorsunuz. Eğer yeni ise zaten şurada belirtiyorsunuz new business ve finish and enter site diyoruz. Gördüğünüz gibi çok kolay ve otomatikmen işte hesabımız oluştu. Sonra şu Supplier Directory arkadaşlar, tüm tedarikçilerin isimleri, ürünleri, işte kendi bilgileri yer alıyor. Neyse, şunu kapatalım. Gördüğünüz gibi Country US zaten ABD'li tedarikçiler. İsmi şurada tedarikçinin, sitenin şu sattığı kategoriler işte moda ürünleri, elektronik, spor ürünleri gördüğünüz gibi. Şuradan da işte tedarikçi bilgileri, tedarikçi hakkında bilgiler elde edebiliyoruz. İşte ürünleri nereye kargoluyor? ABD, Kanada. Şimdi şu tedarikçi ile anlaştıktan sonra otomatikmen Kanada, Amazon Kanada'da da satabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Reseller'ı da kabul ediyor, yani onaylıyor işte ABD'den, Kanada'dan. Neyse, dönelim. Yani gördüğünüz gibi şu işte bir sürü tedarikçi on screen, yine işte ürün sayısı şurada arkadaşlar. Koduyla beraber ve işte vitamin, bass işte ürünleri satıyorlar. Bir sürü işte şurada tedarikçiler var, siteleri var, depoları var. Hepsi ABD'li gördüğünüz gibi. Çin tedarikçileri de tabii ki var. Fakat ABD bir sürü. Bize de zaten ABD lazım ki kısa bir sürede ürünlerimizi kargolayalım. Kısa bir sürede müşterimize ulaştıralım ve en önemli konu fatura konusu. Artık işte başka yerlerde Çin'den başka tedarikçilerden alışveriş yaparken fatura sorunu oluyordu. İşte bazı tedarikçiler veriyordu, bazı tedarikçiler vermiyordu. Diyelim ki AliExpress'ten ürünü Amazon'a yüklüyorduk. Hemen sipariş olduğunda gidiyorduk, birer birer alıyorduk. Yani tedarikçi de bilmiyordu dropshipping yaptığımız veya belirtsek bile tamam iyileri çıkıyordu işte fatura verenleri, vermeyenler de oluyordu. Fakat şu sitenin özelliği tedarikçilerle reseller yani dropshipping yapanları bir arada birleştiriyor. Zaten tedarikçiler de bu siteye üye olmuş. İstiyor ki mallarını dropshipping yapanlar satsın. Dropshipping yapanlar da zaten bu siteye geliyor ki dropshipping yapsın. Yani ikisi de arzuladığı, istediği şey bir yerde birleşiyor ve birleştiğinde de fatura da isteseniz gönderir. Herhangi bir şey de isteseniz gönderir. Bir de ücret ödüyorsunuz. En zor kısımda bile Inventory Source ekibiyle konuşarak herhangi bir sorunlarını hallediyorsunuz. Sorunlarınızı bir de otomatike bağlı. Yani yalnızca işte otomatik olduğu ürünleri yükledim, fatura sorununda ne yapacağım değil.
Her şeyiyle yardım etmeye çalışıyorlar. Bir de tedarikçi zaten sizi kaybetmek istemez. Şu iyi fakat tek sorun işte fiyatı yeni başlayanlar için. Ama işte sonraları fatura sorunlarını da düşünürsek bence iyi bir fiyat. Bakın bir sürü kategori bitmiyor. Veya size bir ipucu da vereyim. Eğer paranız olmazsa şu tedarikçi isimlerini alın. Google'da aratın. Birkaç kez manuel olarak yapın. Yaptıktan da sonra işte otomatike de bağlayabilirsiniz. Yani her türlü size bilgileri aktarıyorum arkadaşlar. Tedarikçiler hakkında da bilgiler, ürünleri işte şuradan bulabilirsiniz veya işte şu hangi ürünü satacaksanız o kategorili tedarikçi bulabilirsiniz. Şurada Home Garden diyelim. Home Garden tedarikçileri şu veya gelelim Electronic Pet Supplier diyelim. Fashion Jewelry, yani hepsi şurada var. Kolaylıkla bulabiliyorsunuz. Kategorileri de seçebiliyorsunuz. Diğer bir kısım zaten şu Order Manager sonraki aşamalar. Inventory Feed, işte bakın Add Integration diyoruz arkadaşlar. Select Supplier diyor. Yani satacağınız platformu seçiyorsunuz. Yani satacağınız tedarikçinin işte sitesini seçiyorsunuz. Diyelim ki Honest Green olsun. Select diyoruz arkadaşlar. Select Channel, satacağınız platform Amazon'sa Amazon, BigCommerce Channel, eBay, eBay, Walmart, bir sürü şurada bakın. Hatta size geçenlerde anlatmıştım. WooCommerce, WordPress, her şey var arkadaşlar. Her şey var. Hatta Shopify'da şurada olmalı gibi. Shopify olmalı. Evet, Shopify'da şurada. Bakın şu ne demek? Supports Full Automation. Yani tam sürümü destekliyor. Amazon diyelim. İşte şu an popüler konu Amazon. Gördüğünüz gibi ilk işte tedarikçimizle satacağımız platformu seçtik. Şuradan da başka bir yine şöyle seçe seçe girebiliriz. Şunu seçelim ve satacağımız kanalda olsun bu sefer eBay. Mesela Amazon yine seçebilirim. Şu işte her türlü setup yani kurduktan sonra tedarikçi de satacağınız yeri biliyor. Siz de Amazon'a nereden yükleyeceğinizi biliyorsunuz. O yüzden güzel bir. Demek continue diyoruz arkadaşlar. İkinci ise seçeceğiniz plan türü, şunu seçelim. İşte standart sürüm ve şuraya kupon kodunuz varsa girebiliyorsunuz. Apply diyerek indirim alabiliyorsunuz. Neyse, continue diyelim. Almak için şuraya işte isminiz, kartınızın üzerindeki isim, soyad, kredi kart numaranız, arkasındaki 3 haneli kod, işte bitiş tarihi, yılı, posta adresiniz, hangi bir not bırakabilirsiniz ama zorunlu değil. Seçtikten sonra şunu complete diyerek bitiriyoruz ve contact sales, iletişim kurabiliyorsunuz her türlü şuradan ve otomatikmen onaylandıktan sonra satışa başlayabiliyorsunuz. Inventory feed giderek arkadaşlar nasıl Oberlo'da ürünleri seçtikten sonra import push diyerek sitemize gönderiyorduk. Şurada da aynı olacak. Bir dakikalık işte video şöyle otomatikmen mağazanıza gönderiyorsunuz. Her şey oluşuyor ve editleyebiliyorsunuz. Her şey var. Şurada da order manager kısmı şu artık seçtikten sonra olacak. Yani order biliyorsunuz full yani tam sürümle erişebiliyordum. Bu kadar arkadaşlar. Göstermek istedim. Bilirsiniz.
Umarım iyice anlamışsınızdır. Sorularınızı olursa sormaktan çekinmeyin. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.